Herkese merhaba brolar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta şans blokları kıracağız. Gördüğünüz gibi ağaçlar var. Bu ağaçları kırıp kendimize güzel şeyler çıkartmaya çalışacağız. Ve ölmeden tamamlayabilecek miyiz? Bakalım, hemen şöyle hızlı bir şekilde olaya girelim. İşte bu. Şimdi buna nasıl basacağız? Ona basamayız ki. Yerden blok. Oo, bu arada acıkmışız. Ne yapacağız? Yemek çıkartmamız da lazım şans bloklarından kendimize. Şöyle. Buna basa patlayıcı çıkma. İçinden diamond çıkacak. Hayır! Ağaç gidecek. Oo, ağaç gitmedi ama buraya büyük bir oyu kaçtı. Ağaç git, ağacın gövdesi gitti. <laughs> Ağacın gövdesi gitti. Bunları alalım. Şöyle kırmaya devam edelim. Oo, potlar çıktı. İksirler, potlar. Bunlara bakalım. Gece görüş iksiri, patlayıcı yenilenme iksiri, patlayıcı yenilenme, gece görüş iksiri, patlayıcı görünmezlik, patlayıcı zayıflık. Zayıflık nedir be? Arkadaş bunu içeceğiz. Evet. Görünmez olduk artık, biz bir görünmeziz. Kimse göremez bizi. Bir dakika, şuradan şeyler kıralım bakalım, iyi şeyler. İsim etiketi çıktı yine. Aha, tavuk. Hem de bir sürü. Bunlar olmadı. Yemek çıkaramazsak bunların hepsini kesip yiyeceğiz. Of of of. Arka arkaya şimşekler çaktı. Olamaz. Hayır. Hayır. Ha, bu neden öldü be? İki tane vurdum öldü. Aha, ineğimize şeye bağlayabiliriz. Gel bakalım buraya inek. Artık benimle beraber şans blokları kıracaksın. Olamaz ya. Öldük, fena öldük. İnek de öldü bu arada. <laughs> Etraftaki inekler de öldü. Yemeğimiz oldu ama her yer ateş oldu artık. Olamaz. Yanmadan şans bloğu açmaya devam etmemiz lazım. Olamaz, ağaç yanacak. Ağaçların yanmasını engellemeliyiz. Bu sayede şunu kıralım bakalım. O redstone çıktı. Redstone. Of be, işte bu güzel şeyler. Bunlar güzel şeyler. Ve kazmamızın olması iyi oldu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Artık tek vuruşta kırabileceğiz. Sarı kıralım, yemek çıkartalım. Aha, sandıklar işimize yarar. Sandıkları nereye koyalım? Az önce burada fena bir patlama oldu ve burası arkadaşlar fena dağıldı ama hiç güzel şeyler çıkartamadık şimdi. Of of of, en sevdiğim işte bu. Bir dakika. Bunlar dursun. Hatta kötüleri de atalım gitsin. Bir dakika. Bunu uzağa atalım. Şuraya atalım. Ağaçlara, şans bloğu ağaçlarına bir şey engel olmasın. Şöyle. Aha, at çıktı. Evet. Şunları toplayalım. Atımıza binelim. Bunu yiyemiyoruz. Aha, kötüleri de atalım. Bir dakika, kötüleri atmayı unuttuk. Hayır. Hayır ama yanıyorlar, tamam. Gündüz olduğu için yanıyorlar, bu iyi. Yoksa fena öldüreceklerdi bizi.
<laughs> Bir ateş daha. Bir daha atalım. Hayır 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 hayır. Ata binip kaçmalıyız buradan. Hemen atla kaçmalıyız, evet. Arkadaş ölecektik az kalsın. Atla beraber şu yüksektekileri kıralım. Ne çıktı? Oo, eksler çıktı. Bakalım. Büyü masası çıkartırsak bunlar işimize yarayacak tabii ki de. Atımızla beraber toplayalım. Evet. Bir daha kıralım. Ne düştü? Aha, balta. Hem de büyülü. Büyülü değilmiş. Oo, şimdi de kılıç çıktı arka tarafından hemen. Bir dakika bir dakika bir dakika. İnelim bakalım. Hep yemek çıkmış arkadaşlar. Hep yemek şey diyorduk. Şu kitapları bir atalım şimdilik. Şöyle. Nerede? Kılıcı aldık mı? Evet, kılıcımızı aldık. Bu kılıç dursun. Evet, işte bu. Bunlardan çıkartmıştık zaten. Bir daha. Aha. Fener çıktı. Şunu şöyle alalım buraya. Aha. İşte bu. İşte bu. Bunu da çıkarttık. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu mavi ağaçtan bir kıralım bakalım. Bizim bir kazmamız vardı ya. Kazma nerede? Of ya, yine şimşek çaktı. Burada bu ağaçta hep şimşek çakıyor. Bir dakika bakayım. Aha, inek çıktı. Hem de bir sürü. Oradan. Ha, bunun koluna basamayız ki ama bir dakika. Üzerimize patlayıcı düşecek diye çok korkuyorum ve aşağıda kaldık. Şuradaki kumları toplasak aslında oranın üzerine çıkabilir miyiz? Evet. Oradaki kola basmamız lazım ama dur bir dakika. Şu ağaçtan kırmaya devam edelim. Bir sürü bir inek daha çıktı tekrardan. Arka arka. Aynı patlayıcı yine çıktı be. Aynı patlayıcı. Bir daha mavi kırmayacağım. Mavi kırdığımızda <laughs> maviye kırınca beter oluyoruz. Bir dakika bakalım. Allah'tan zırhımızı geri aldık. Bunu aldık. Başka bir şey geri aldık mı? Orada göremiyorum. Bir dakika. Şuradan sarı kıracağım ben. Sandığın içinden diamondlar çıksın. Hadi bakalım. Onu da şunu da ama o ölsün ya. Of be, işte bu. Bunlar çıktı. Onu kıramaz mıyız? Neyse, o kalsın orada. Şu maviden kırmaya da korkuyorum. Patlıyor bir anda ama. Aha, creeper çıktı. Seni patlata patlama sakın. Hayır. Patlayacak, patlayacak. <laughs> Geliyorum yanına. Bu sefer dalacağım sana. Patlarsan. İşte bu üç kere vuruşta patlattık. Bir sürü buton düşmüş. Ve artık kılıcımız da oldu. Butonlar almasak da olur.
Butonları aldım arkadaşlar maalesef. Bunlar buton değil miymiş? Aha, bunları alınca kay... Oo, bir sürü oldu hem de. altmış dörtlük mü hepsi de? Bunları boş ver. Şuradan sarı kıralım. Oo, ne oluyor be? <laughs> Bir daha kıralım. Diamond blok. Şuradan kırmaya devam edelim. Hayır, kör oldum. Olamaz, zaten görünmüyorum. Koşamıyorum da. Ne zaman geçecek bu? Bir de geçmezse. Aha. Oo, Creeper nereden geldin sen be? Of Allah. Olamaz. <laughs> Her yerde Creeper varmış. Biz de yürüyoruz ya. Dibimizde her yerde Creeper var. İnşallah üzerimize saldırmıyorlardır. Hadi bit artık. İyi, görünmezlik. Hayır. Olamaz. Buralar ne olmuş böyle? Bir sürü Creeper. Arkadaşlar bugün ortalık çok fena dağıldı. Gördüğünüz gibi etraf böyle, bunları patlatmadan bunlardan kurtulmamız lazım. Patladı be. Okumuz olsaydı keşke. İşte tam okumuzun olacağı zaman bu zaman. Maalesef ama at bunu gitsin ya. Hatta şunu da kafamıza tak. Vücudumuza giyebileceğimiz başka da bir şey yok. Oo, patladı, bu da patladı. Olamaz. Bunları patlatmadan kırmaya devam etmemiz lazım. Şöyle. Yine inekçi. Aha! Büyü masamız varmış da burada görmemişiz ya. Büyü masasını alalım. Şuraya koyalım. Ama lapis lazuli yok. Hayır! Hayır, creeper'lar geliyor. En fazla dağılan gün bugün oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etraf fena dağıldı. Ve her yer creeper. <laughs> Patlatıp kaçtım hemen oradan. Bir dakika şimdi. Hayır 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 hayır. Arkadaş görmeden geliyorlar. Fena geliyorlar ya. Ölün. Aha, tek vuruşta öldürebiliyor muyuz? Bir dakika, yemek yiyelim. Yemeğimizi bir yiyelim. Yaklaşınca geliyorlar. Yemeden gelecek. Hadi patlasana hadi. Patlayamazsın işte öyle. Bugün creeper'lardan o büyük zombi çıktı. Bunun içinde fırın falan var. T N T ile bunların hepsini patlatsak mı acaba? İksirler çıktı ya. Envanter'ın dolmasını arkadaşlar. Bu envanter'ın dolmasını hiç bu yüzden sevmiyorum işte. Gelmezler inşallah ben buraya şey atarken. Başka başka başka.
Hepsini at gitsin ya. Hayır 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 hayır. Ben nasıl düştüm bunun içine? Hatta şunları da atalım. Şimdi envanter'ı boşalttığımıza göre. Hadi patla bakayım. Hepinizi gelin, sizi bu lavların içine girdireceğim. Gel gel gel. Aha yanıyor. <laughs> İkisi de yanıyor. Vay uyanık vay. Sen yanmıyorsun, al sana. Yine de patladı be. Terbiyesiz. Bir kurtulamadık. Burada iksirlerimiz vardı. O iksirleri almak için geldim buraya. Evet. O işte bu. İşte bu. Beklediğim geldi. Olamaz olamaz olamaz. Bunu içmeden ölmem. Al terbiyesiz. Bir vuruşta artık öleceksin. Ölmedi. Nasıl ölmedin ha? Ama var ya en iyi, en iyi iksirlerden biri bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem. Şimdi zıplayıp havada bundan kıracağız. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bundan aslında patlayıcı çıkıyor ya. Bunu kırmak istemiyorum aslında. Aha. Ne oldu? Çok hızlı kırıyoruz. Bir sürü kıracağız. Bir sürü kıracağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Çünkü çok hızlı vurduğumuz için arka arkaya kırabileceğiz. Hayır. Kurtulabilirim. Kurtulabilirim. İşte bu. Lucky Chicken mı? Bir dakika, burada Lucky Chicken diye bir şey gördüm. Aha. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Kullanmayı mı bilmiyorum acaba onu? Bugün ortalığı fena dağıttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama var ya süper güç olduk. Muhteşem özelliklerimize sahibiz şu anda. Ve kırmaya devam edelim bakalım. İksirler çıktı. Hepsini al. Hayır. Terbiyesiz. Kaçabileceğini mi zannettin ha? Ölmüyor da zaten. Öldü mü? Sonunda öldü be. Aha sandık. Diamond, bir tanecik diamond verdi. Alamıyorum ki. Şöyle şöyle şöyle. Şunları alalım. Şunu geri al. Ağaçları da al. Ağaçları nereye koydum? Evet. Bunlar rastgele bakmadan kullanacağım. Şöyle.
Bugün fena iksirler çıkarttık arkadaşlar. Bayağı bir iksir çıkarttık. Bakalım. Durduralım ya bunu. Hayır. Oo, T N T çıktı. Ortalığı dağıttık be. Ağaçlar en iyisi oldu arkadaşlar. Bugün efsane ağaçlarla oynadık. Şöyle zıpla vur. Zıpla vur. Aha. Sonda bir T N T var. Bir dakika, bunun basma kolu nerede? Basma kolunu bulmamız lazım. Aha, içeriye sandık koymuş. Sandığa giremiyoruz. Patla hadi. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Etrafı gördüğünüz gibi fena dağıttık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.